doksan beş sıfır Açık Radyo'dan Açık Radyo nokta com nokta tr ve onun uzun hikayesinden herkese merhabalar. Ee, bir süredir gene e, psikiyatristlerden sonra e, bugün çocuk psikiyatrisi, çocuk ve e, genç e, psikiyatrisi uzmanı e, doçent doktor Veysi e, Çeri var karşımda. Veysi Hocam hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Şimdi benim e, sizi çağırmamın e, birkaç sebebi var. Onlardan hemen ilkiyle girelim. Şimdi ben geçenlerde e, işte gene konuklarım hazırlanırken yeni gelişmeleri e, okurken çocuklarla ilgili e, bir şeye rastladım. Tübingen Üniversitesi'nde Almanya'da iki bin yirmi yılından itibaren yapılmış bir gözlemi aktarıyor. O da e, Tobias Renner, e, aynı o da sizin gibi çocuk e, ve genç e, psikiyatri uzmanı. E, çocuklarda acil psikiyatrik vakaların anoreksiya başta olmak üzere yüzde yüz arttığını e, göstermiş Tübin'de, tü, e, Tübingen'deki çalışmalar. Aynı şekilde Offenburg Üniversitesi'nde yine çocuklarda yeme bozukluğu davranışının iki bin yirmiden sonra yine yüzde yüz yirmi arttığını göstermiş ve bunun için e, çok kabaca e, pandemi koşullarının e, biraz tetikleyici ol-, tetikleyici olduğunu söylüyorlar ama bununla birlikte pandemi koşullarının ne demek olduğunu da açmışlar. İşte ben pandemide e, artan dijital oyunlar, artan e, sosyal çevre yerine belki e, sosyal medya olarak onun yer değiştirmesinin bunları doğurduğunu söyleyebilmek mümkün mü değil mi? Bütün bunları konuşacağız ama önce e, şöyle başlayalım dilerseniz. Genç ve e, adolesan, yani e, çocuk ve e, adolesan e, psikiyatrisi deyince biz sıfır on sekiz yaşı mı anlamalıyız?
Ee, sıfır on sekiz e, klasik şey ama bugün artık sıfır ile yirmi dört yaş arasını biz adolesan olarak alıyoruz.
Hı hı.
Ee, yani artık ergenliği bir yirmi dört yaşına kadar çıkarma durumu söz konusu. Bu da şundan kaynaklanıyor.
Hı hı.
Bizim prefrontal korteks dediğimiz beynimizin en ön e, tarafı ki insanlarla e, hayvanlar arasındaki en temel beyin gelişimi açısından en, en temel fark olarak orası görülüyor. Buranın olgunlaşmasının yirmi dört yaşında, yirmi beş yaşına kadar uzadığının gösterilmesi ile kişinin yani kendi davranışlarını, e, kontrol kapasitesinin e, tam geliştiği e, yaş olarak yirmi dört yirmi beş yaşına kadarki dönemi biz e, ergenlik olarak alıyoruz ve çocuk ve genç psikiyatristleri e, sıfır yaşına yirmi dört yirmi beş yaşına kadarki dönemi kapsayan e, döneme bakıyorlar.
Hı hı. Hı. Şimdi prefrontal korteks demiş, demişken oradan e, gidelim. Özellikle e, benim gördüğüm kadarıyla son on yılda daha da artmış olan bir e, sosyal medya ve e, internet üzerinden online ya da offline oyunlar e, çok ciddi şekilde arttı. Zaten o sektörde olan kişilerle de yaptığım konuşmalarda e, bu endüstrinin e, inanılmaz büyük boyutlara geldiğini ve dünyadaki en büyük endüstrilerden biri olma yolunda olduğunu gösteriyor. Hatta belki de e, ilk sıraları da almak üzere. Buradan şunu söylemek istiyorum, şunu sormak istiyorum daha doğrusu. Ee, bir, e, sizin kitaplarınızdan bir ya da benim bildiğim bu program için çal-, e, hazırlandığım kitapta sıfır altı yaş dönemi anne baba çocuk ilişkisini ele aldınız. Yeterince iyi ebeveyn olma kitabına gireceğim. Orada da çünkü bahsedil-, e, bahsettiğiniz şeyler var. Fakat oyunlar deyince ya da sosyal medya deyince bizim, e, benim yaşadığım Belçika'da da, benim çalıştığım alan olan nöromüzikolojide de biz çok fazla çalışma yapıyoruz. Fakat bizim yaptığımız çalışmalarda, e, şunu tabii ki önemsemiyoruz çünkü bizim işimiz değil. O da ekrana bakarak geçirilecek olan zaman. Dolayısıyla ben buna hazırlanırken, e, baktım Belçika'da, Almanya'da neler oluyor diye. Fakat bir konsensüsün olmadığını gördüm. Yani bir çocuk, bunu, e, sorarak ba-, e, başlamış olayım ikinci soruya da. Bir çocuk ne kadar süre, e, bu oyunlarla ya da internete ya da ekrana bakarak vakit geçirmeli? Çünkü bunun, e, son yapılan çalışmada ki, e, yeni okudum bunu da iki bin yirmi bir çalışması, biraz önce bahsettiğiniz prefrontal korteksteki F M R I çalışmalarında da gösteriyor ki, e, beklenmedik artış, fakat buna mukabil de, e, bir hiperaktivite ve attention deficit yani dikkat eksikliği sorunu karşımıza çıkıyor. O yüzden bu ekranda geçirilen zamanı pandemiyle de belki ilişkilendirerek cevaplayabilirsin.
Şimdi şöyle, aslında bir konsensus, evet belki yok ama bir, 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 e, bir ön kabul ya da böyle bir genel kabul var.
Hı hı.
Yani bugün Dünya Sağlık Örgütü'nün de, e, Amerikan Pediatri Birliği'nin de e, üzerinde anlaştığı e, ve bunu sürekli olarak önerdiği bir e, çocuklar, gençler kaç saat ekran başında olmalı, kaç saatten fazlası zararlı diye bir şeyimiz var yani işin doğrusu. Ee, şöyle dile getiriliyor. Hani bazen zaman, vakitler kırk beş dakika bir saat değişebiliyor diye bir hani konsensus yok. Ama genel olarak bir e, anlayış e, ve kabul var işin doğrusu.
Hı hı.
Bu da şöyle, sıfır iki yaş arası ya da kimi işte şeylerde, rehberlerde sıfır üç yaş deniyor. E, hiçbir surette çocukların ekranlı cihazlara maruz kalmaması gerektiği belirtiliyor.
Hı hı. Yani sıfır üç yaş arası, e, Ekranlara maruz kalınmaması, hiç kalınmamasının daha doğru olduğuna ilişkin bir konsensüs var.
Ekranlı Evet.
Peki.
Kesinlikle ve bunu da ben zaten birazdan geleceğiz buna. Yani bu, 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 bu tür bir öneride bulunmanın da e, çok ciddi e, kanıtları var yani. Bilimsel kanıtları var. Bunu böyle ya işte ben istemiyorum böyle olmasın gibi bir durum değil. Belki hatırlarsınız biz küçükken işte Atari falan kullanıyorduk. Ailelerimiz işte e, bu sizi kötü etkiliyor, kullanmayın. Yok bilmiyorum gözünüz bozuluyor gibi bir şeyler söyleyip bizim oynamamıza engel olmaya çalışıyorlardı. Evde işte e, televizyona takılan Atari vardı. Yani böyle bir aman ben istemiyorum bu kötüdür ya da bu bir his diye değil. Hakikaten çok önemli e, bilimsel background'u var bu e, önerilerin. İkincisi e, üç yaştan altı yaşa kadar e, günlük kırk beş dakika diyor e, Dünya Sağlık Örgütü, Amerikan Pediatri Birliği bir saat diyor. Yani ben de bir saat diyorum işin doğrusu. Günlük bir saati geçmemesi gerekiyor. E, altı yaşından on sekiz yaşına kadar da günlük iki saati aşmaması gerekiyor. Şimdi bunlar bizim genel kabulümüz. Ama burada bir, bir, bir şey var, bir e, istisna var. O da sıfır üç yaş döneminde çocukların birincil bakım verenleri, yani anne ya da babaları ile ekran üzerinden yaptıkları video görüşmeleri bundan hariç tutuluyor. Bunun dışındaki e, şeylerde maruz kalmamaları gerektiği belirtiliyor.
Hı hı.
Şey gelirsek, şimdi geçen sene iki bin yirmi yılında JAMA'da e, Journal of American Medical Association dergisinde çok önemli bir e, yayın yayınlandı. Şöyle ki e, iki yaş ile üç yaşında günde iki saatten fazla ekranlı cihazlara maruz kalan çocukların beyin gelişimleri e, magnetik rezonans e, görüntüleme ile M R ile e, bakılmış ve beynin özellikle iş, e, işitme, anlama, e, sosyal etkileşim, davranış kontrolü ile ilgili bölümlerinde e, ciddi farklılıklar olduğu belirtilmiş. Yani yapısal bozulmaların geliştiği gösterilmiş. Bakın F M R I demiyorum ben. Hani işlevsel bozulmanın ötesinde yapısal bozulmaların geliştiği gösterilmiş yani.
Hı hı.
Ve şöyle ki iki ve üç yaşında iki saatten fazla izleyenlerin dört yaşına geldiklerinde bu M R bulgularının yanında e, psikososyal gelişim, gelişim testiyle bakılmış bu, psikososyal gelişim ve hatta nöromotor gelişimlerinin de bir tık geride kaldığı, önemli düzeyde geride kaldığına dair veriler var.
Hı hı.
Bu, bu sadece bir önemli araştırma. Bunun gibi birçok araştırma var. Biz bugün, bugün kendi klinik pratiğimizde ekranlara maruz kalan çocukların, küçük çocukların, fazlaca maruz kalan çocukların otistik belirtiler sergileyebildiklerine rastlıyoruz yani.
Hı hı.
Bu, bunlar nedir? Kısıtlı sosyal etkileşim. İnsanlardan çok eşyalara e, ilgi duyma, insanlara kendini verememe, dikkatini verememe ya da dikkat süresinin çok kısa olması, oyun kuramama, göz teması kurmama e, ya da e, kelime kelime çıkışında verbalizasyonunda ciddi azalmalar, yaşından beklenen şeyin yakalayamama gibi e, şeyleri biz sıkça rastlamaya başladık. Hatta öyle ki bazen bunları inanın gelişimsel otizmden ayırt etmek biraz zor oluyor yani. E, ve ve bu çocuklar, bu çocuklar erken dönemde tanınıp bunların ekran başına geçirdikleri süreler acilen kesilmediğinde bu otistik belirtilerin giderek şiddetlendiğini ve bir süre sonra belki de kalıcı olabildiğine şahit oluyoruz işin doğrusu.
Hı hı.
Ve müdahale ettiğimizde bu ekran süresini kısalttığımızda da bu çocukların ciddi fayda gördüğünü, bir iki ay gibi süre içerisinde e, ciddi o belirtilerinde gerileme olduğunu, kelime haznesinde artış olduğunu, sosyalleşmelerinde artış olduğunu biz gözlemleyebiliyoruz yani.
Hı hı.
E, bunun yanında daha büyük yaşlardaki çocuklar için, mesela bugün e, günde iki saatten fazla bakmanın, işte ergenler için söylüyorum bunu, ekranlara maruz kalmanın, bilhassa sosyal medyada bulunmanın onlarda depresyon, anksiyete bozukluğu ve intihar düşüncelerinde artışa yol açtığını biliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hakeza biz şimdi Türkiye'de üç bin kişiyle bir araştırma yürüttük. Benzer şekilde işte ekran süresini sorguladık. Ee, ve şunu gözlemledik. Henüz yayınlanmadı tabii bu. Ee, ekran süresi arttıkça çocuklarda bedenini beğenme ya da hani böyle bedeninde kus, bedenini beğenme azalıyor. E, bedenle ilgili kusurları bulma artıyor ya da beden dismorfik bozukluk dediğimiz e, durumda artış söz konusu.
Hı hı.
Aynı şekilde anoreksiya belirtilerinde artış olduğunu gözlemledik. Aynı şekilde bulimia e, semptomlarının artış olduğunu gözlemledik. Yani üç bin kişiyle Türkiye'de yaptığımız, bu pandemi sürecinde yaptığımız bir araştırmanın sonucu.
Çok iyi bir alan çalışması. Sayı da çok iyi. üç bin. Zaten o Tübingen Üniversitesi'ndeki sonuçlarda da enteresan gelmişti.
Evet.
Orada da bir numaralı yani artış bakımından anoreksiyanın olması e, benim ilgimi çekmişti. Sonra onun sebeplerine baktım. Şimdi ben e, şu soruyu da sormak istiyorum. E, size başvuranların sayısı tahmin ediyorum Avrupa'da olduğun gibi paralellik gösteriyordur bu artış ama e, şimdi ekran dediğimiz zaman bir şeyi birbirinden, e, iki şeyi birbirinden ayırmak lazım. O da tahmin ediyorum öncelikle tabii ekranın e, ışık, e, birim zamanda geçen görüntü sayısı, e, kontrastlar ve de bir e, ekranda enformasyon nicelik olarak ne kadar? Bu işin bir tarafı. Öbür tarafı da tabii sosyal medya aracılığıyla e, beğenilme, işte e, onaylanma gibi ihtiyaçların giderildiği, işte belki de gerçek e, temastan, göz göze temastan ziyade sosyal medyada olmanın getirdiği yeni algoritmalar. Dolayısıyla yeni e, belki de onaylanma biçimleri, sosyal ilişki kurma biçimleri. Şimdi bunu birbirinden ayırırsak, E, her ikisi de tabii tehlikeli muhtemelen ama e, bunlar e, ayrı ayrı nelere yol açılıyor? Benim gördüğüm kadarıyla bir tanesi ilki daha çok dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğunu belki e, tetikliyor olabilir. İkincisi de depresyon, anoreksiya gibi davranış bozukluğunu gösteriyor olabilir. Burayı biraz açalım mı? Gerçekten e, bu tespit doğru mu öncelikle?
Kesinlikle, kesinlikle katılıyorum. Yani gerek araştırmalara baktığımda, gerekse kendi klinik pratiğime baktığımda ben bu tespitinize kesinlikle katılıyorum yani. Şöyle ki yani hayat, kitaplar, insanlar, insan yüzü, e, okul, çevremiz, dünya, ekranlar kadar çekici değil yani. Bunu kabul etmek zorundayız. Ve muhtemelen, muhtemelen nasıl ki hani sineklerde falan var ya böyle e, ışığı gördüklerinde gelişimsel olarak hani geceleri falan gelip bizim ara- arabalara falan farlarına doğru geliyor.
Hı hı.
Adeta ölüme gidiyorlar ya. Ya da işte lambalara gidip orada yanıp ölebiliyorlar yani biliyorsunuz.
Hı
Nasıl ki onlarda gelişimsel açıdan ışığa karşı bir bir evrimsel mi dersiniz, gelişimsel mi dersiniz artık neyse bir meyil varsa, oraya gitmek gibi bir şey varsa bizlerde de bu ışığa yönelme gibi bir şey var ya. Yani siz bir yerden giderken orada bir ekranı olduğumu kendinizde de görmüşsünüzdür muhtemelen. Yani insanlarda da e, görürsünüz. Kendi, ben kendim de görüyorum. İster istemez insanın gözü şeye kayıyor yani. Ekrana bakarken buluyor insan kendini yani. Çünkü oradaki ışıkla ışık muhtemelen gelişimsel olarak bize hitap ediyor, bizi çekiyor.
hı.
Oradaki oynaklık, aşırı renk dönüşü, ondan sonra e, bir sürü enformasyonun gidip gelmesi, bütün bunlar gerçek hayattan, gerçeklikten daha çekici olduğu için bizi oraya çekiyor. Ve böyle bizim bir meylimiz var gibi görünüyor. Yani bir yerde ekran oldu mu?
Hı hı.
Mesela bir yere gidiyorsunuz, bir evde sohbet etmeye gidiyorsunuz. Orada televizyon açık olunca herkes oraya bakarken buluyor kendini. Küçük çocukları izlemenizi tavsiye ederim.
Hı hı. Hı hı.
Küçük çocuklar televizyona bakarken kesinlikle tam bir hipnoz hali yani. Tamamen kendinden geçmiş böyle ben, benim böyle birkaç gözlemim var. Hatta video çekimim de olmuştu. Yani işte yeğenlerim olsun ya da işte e, başka çocuklar olsun. Resmen böyle bir tamamen bir kendinden geçmişlik hali, tamamen böyle bir hipnoz hali, e, etraftan, dünyadan soyutlanmışlık hali ve tam bir konsantrasyon. Şimdi dedin, siz de söylediniz ya, ekranda bir sürü şey gidip geliyor, ışık sürekli o her şeyle ilişkili olarak hızlı şekilde azalıp artıyor. Bütün bunlar bizi çekiyor oraya. Ve dış dünya bu kadar çekici değil. Yani kitaplar bu kadar çekici değil. Sonuçta burası daha ilgi çekici olduğundan dolayı ve konsantrasyonumuz, ilgimiz, dikkatimiz buna bir kere odaklanıp buna programlandığında diğer şeylerin hepsi bize yavaş geliyor, sıkıcı geliyor. E, dikkatimizi e, toplamak, vermek giderek zorlaşıyor yani. Bu biraz alışmayla ilgili yani. Siz daha ilgi çekici, daha e, hareketli bir şey bulduğunuzda diğer şeyler size görece olarak daha daha yavaş geliyor, daha sıkıcı geliyor yani. Yani böyle bir durum söz konusu ve bu da gerçekten dediğiniz üzere işte derste olsun, insanlarla etkileşimde olsun, kitap okumada olsun, e, Bir dikkat eksikliğinin ya da, da dikkat dağınıklığının ya da konsantre olamama durumunun e, baş göstermesine yol açıyor. Ki bugün bugün araştırmalar yani dikkat eksikliği hiperaktivitenin günden güne artmakta olduğuna işaret ediyor. Yani Türkiye'de yaptığımız araştırma ki Türkiye'de yani yaklaşık otuz ilde yaptığımız bir araştırma, ben de bunun bir parçasıydım. Yani dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğunun yüzde on üç düzeyinde olduğunu saptadık yani ki bu dünyada dünyada yüzde beş dolaylarında deniyor yani. Ee, bizim gibi bizim gibi yani teknoloji kullanımının, işte bu ekranlı cihaz kullanımının daha fazla olduğu, biraz daha böyle bu konudaki farkındalığın az olduğu toplumlarda dikkat eksikliği hiperaktivitenin daha yüksek olabileceğini düşünüyorum ben. Ee, ki e, Türkiye'de böyle bir durum söz konusu işin doğrusu. Sadece şöyle bir durum yok.
İş.
Ee, aslında bu güzel bir şey de, yani böyle bir araştırma da yapılabilir yani. Dikkat eksikliği hiperaktivite semptomlarının ekran süresiyle e, ilişkisi. Burada şöyle bir handikap olabilir araştırma yaparken. Şimdi dikkat eksikliği hiperaktivitesi olanlarda sık gördüğümüz bir durum ekranlara fazla bakma. Yani bu çocuklarda hani aslında dikkat eksikliği diyoruz da yanlış bir tanımlama. Sonuçta bu hastalığın adı bir kırk yıl önce falan konmuş, yanlış konmuş. Aslında bu dikkati düzenleme bozukluğu olmalıydı. Dikkat eksikliği olmalıydı yani. Şöyle ki bu çocukların, dikkat eksikliği dediğimiz çocukların aslında hiperfokus dediğimiz aşırı odaklanma sorunu da söz konusu yani. Ama neye? Keyif veren, onları iyi hissettiren, hoşlarına giden şeylere aşırı odaklanıp kendilerini ondan almakta zorlanırken keyif vermeyen, hoşa gitmeyen şeylere, görevlere, e, aktivitelere kendini vermekte zorlanma e, durumu söz konusu yani. Dikkatini vermekte e, şey olması söz konusu. Yani burada dikkat eksikliği hiperaktivitesi olanların daha fazla ekrana bakma ihtimali de yüksek. Ancak biz şöyle bir araştırma yaparsak, şöyle bir araştırma yapılırsa, e, eğer ki biz bugün mesela dört yaşındaki çocukların ekran süresine bakarsak ve yedi yaşında geldiklerindeki dikkat eksikliği, hiperaktivite şeylerine bakarsak, semptomlarına bakarsak o zaman belki de bir neden olma durumu söz konusu mu? O konuda daha net şeyler söyleyebiliriz yani işin doğrusu. Ve böyle araştırmalara da ihtiyaç olduğunu ve bunun da böyle olduğunu ben e, düşünüyorum işin doğrusu.
Hı.
Diğer tarafa gelirsek, yani e, dikkat eksikliğinin yanında maruz kaldığımız içeriğin hatta ve hatta içerikten bağımsız olarak sırf ekranlara bakmanın çeşitli sağlık parametrelerini olumsuz etkilediğine dair şeye gelirsek ki bu konuda çok daha fazla araştırma var ve bunu böyle olduğuna dair bugün net şekilde kanıta dayalı olarak evet fazla ekrana maruz kalmak sadece şey değil, anoreksiya değil, sadece bulimia değil, sadece depresyon değil, sadece anksiyete değil, Bakın erken, belki Türkiye'de bu çok ciddi bir sorun değil. Erken gebelik, erken gebeliklere yol açabildiğini, artmış agresyona, şiddet, şiddet davranışına yol aç, açabildiğini, bunun yanında obeziteye yol açabildiğini biliyoruz. Bugün bu konudaki veriler, kanıtlar o kadar fazla ki, yani bugün hatta veriler şuna işaret ediyor.
Hı hı.
Sigara ile kanser arasındaki ilişkiden daha güçlü bir ilişki, ekrana maruz kalmakla şiddet sergileme arasındaki e, ilişki yani daha fazla yani. Yani ekrana ne kadar maruz kalırsanız sizin şiddet davranışında bulunma ihtimaliniz sigara kanser ilişkisinden daha fazla.
Hı hı.
Bugün böyle yani sadece şey değil yani sadece bulimi, anoreksiya değil, diğer alanlarda da şey söz konusu.
Hı hı. Hı hı.
Ki bu pandemi sürecinde gençlerde depresyon, anksiyetenin üç dört kat arttığına dair elimizde veriler var yani.
Hı hı.
Hem Türkiye'de hem de dünyada yani böyle olduğuna dair. Ve bunun tabii ki işte pandeminin getirdiği stresli yaşam, ondan sonra belirsizlik, e, okullardan uzak kalma, arkadaşlardan uzak kalma, fiziksel aktivitede düşüşün yanında bunun önemli bir nedenini de ben ekranlara maruziyet, oyunlara artan bağımlılık ve sosyal medya artan bağımlılık olduğunu düşünüyorum işin doğrusu.
Hı hı.
Veriler de buna işaret ediyor.
Hı hı. Şimdi e, evrimsel biyolojik ya da evrimsel psikolojik olarak bakıldığında nasıl ki bir kediye e, laser pointer'la yere şekiller çizdiğimizde o kedi için e, korkunç bir uyaran var. O hem onu biraz oyun olarak algılıyor ama ayakta kalma sürecinde çok büyük ihtimalle dikkat çeken şeyleri e, avlamak ya da dikkat çekici olmamaya çalışmak gibi bizim e, survival modumuz on olduğu zaman tabii ki bu uyaranların çok büyük bir e, hayati önemi oldu çok büyük ihtimalle. Dolayısıyla da zaten yapılan çalışmalar şeyi gösteriyor. Hepsinde bir ödül mekanizmalarını e, uyaran, dopamini, işte serotonini salgılatan bir sürü özelliği var. Şimdi bir tek şeye katılmıyorum ama belki de katılmıyorum yanlış olabilir. Çünkü e, doğru anladım mı onu e, belirlemek için sorayım. Şimdi daha çekici derken ekran daha dikkat çekici demeye çalışıyorsun sanırım.
Tabii dikkat çekici yani.
E, ha, yani çünkü daha çekici dendiği zaman aslında dışarıda olup bitenin e, daha keyifli, daha çekici olma şansı e, arayüzünün çok çekici, dikkat çekici olmamasından ötürü e, bilgisayara ya da ekranlara yenilmiş oluyor. Bu da dünyanın hemen hemen her yerinde söz konusu. Fakat Türkiye'de şöyle bir eğitim şeyi var mı? Onu belki aradan sonra da konuşuruz ama e, ben yani Belçika'da mesela e, çocukların ağaçları, çiçekleri tanımak için hemen yakınlardaki parka hep beraber gidilir. Haftada bir düzenleme yapılır. Ben bir şeye rastladım, bir çalışmaya rastladım. Çok yeni. Sanıyorum birkaç hafta önce de Psychology Today'de de yayınlandı bunun e, analizleri, sonuçları e, yayınlandı. Diyor ki E, çok basit işte e, hangi ağaç hangi yaprakları verir ya da yapraktan bakarak ağacın ne olduğunu nasıl anlarız gibi çok basit oyunlarla e, çocukların e, bir okulun e, tamamının e, işte e, kontrol grubuyla beraber deneyleri yapılmış ve e, gene kognitif gelişmeler göz önüne alındığında e, öğrenmeyi doğal doğada, parkta, bahçede yapan çocukları, yani ekrandan tamamen bağımsız ve o ağaca bakarak, dokunarak, yaprakları koklayarak, dolayısıyla biraz önce programın başında dediğiniz gibi yani e, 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 motor e, faaliyetlerini de e, persepsiyona ekleyerek geliştirenlerin e, önemli avantajlar yaşadığını göstermiş. Bu daha de- dediğim gibi yeni yayınlandı. Dolayısıyla bu açıdan bakacak olursak eğitimin şimdi pandemi nedeniyle e, online olması büyük bir çelişki, büyük bir tezat oluşturmuyor mu? Ya da yeni bir zorluk çıkartmış olmuyor mu?
Kesinlikle. Ya şöyle, zaten bence eğitimin e, dört duvar arasında olması çok büyük bir tezat. Yani geçenlerde yine Çin'de bir araştırma yapılmıştı. Hani her gün bir gruba her gün bir saat beden dersi vermişler. Ya da bahçede hani e, dersin birisini bahçede yapma şey yapmışlar. Diğer gruba da normal dersler yapılmış ve her gün bir saati bahçede e, ders alan çocukların e, öğrenmesinin, okul başarısının ve okulla istekliliğinin daha yüksek olduğu bulunmuş yani.
Hı hı,
Şimdi bir kere insanoğlu dünün canlısı değil yani. Bizim yüz bin yıllık bir, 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 bir geçmişimiz var.
hı
Ee, e, ve ve insanın doğayla, dünyayla, çevreyle bir kurmuş olduğu bir e, uyum var yani. Sonuçta doğa bizden bir şeyler almış, biz doğadan bir şeyler almış ve bir uyum süreci, bir denge süreci yakalamışız yani. Ve bu dengeyi biz son yüzyılda çok çarpıcı şekilde değiştirdik yani. Yani ve, ve bu değişimi tetikleyen daha öncesine nazaran yani. Daha önce daha çok insanın fizyolojik ya da psikolojik ihtiyaçlarına bağlı olarak değişimler oluyordu işin doğrusu. Ama bu son yüzyılda tamamen endüstrinin ihtiyaçlarına göre bir değişim söz konusu yani.
hı,
Hemen her alanda sadece işte bir endüstrinin ne, ne istiyorsa öyle yapılıyor. Mesela çok katlı evler hiç kimsenin yararına değil yani. Hiç kimsenin yani. Yani her yere bina, beton dökmek kimsenin yararına değil yani. Ama endüstrinin yararına yani. Beton, beton dökünce birileri para kazanıyor yani. Ee, dört, on katlı ev yapınca birileri para kazanıyor. Arsalar değerleniyor, bir şeyler oluyor. Bin bir türlü şey. Ya da okullaşma ya. Okullaşma bugün e, ya kampüsü olan okul yok. Cidden yani. Onu geçtim, bahçesi olmayan anaokulları var. Bahçesi olmayan ilkokullar var. Bahçesi olmayan ortaokullar var. Liseler var, üniversiteler var yani.
Bu kimin yararına yani? Kimin faydasına yani? Ki bizim yüz bin yıldır doğayla kurduğumuz ilişki e, ya da öğrenme şeklimiz, deneyimleyerek öğrenmemiz hepsini bir kenara atıp, çöpe atıp birdenbire dört duvar arasında işte bir şeylere bakıp e, oradan çocuklara bir şeyleri öğretmiyoruz aslında, ezberletmeye çalışıyoruz yani. Hiçbir, hiçbir hayatlarında e, belki de yararı olmayacak yani. Yani pratik açıdan yararı olmayacak bir sürü şeyi anlamayacakları, kavramayacakları, yarın öbür gün kullanmayacakları, kullanamayacakları bilgiyi hiçbir zaman tam hakkını vererek öğrenemeyecekleri şekilde öğretmeye çalışıyoruz yani. Bir kere bunu, bunun yani bu şekilde gitmesinin zaten bir şey vardı. Şimdi bunu da geçtim, en azından mesela en azından orada bir etkileşim vardı, birileriyle şey vardı. Şimdi onu da geçtim. Şimdi tamamen e, böyle mekanik, insani doğasından da e, koparılmış bir eğitim biçimi. İşte online eğitime geçilmeye başlandı yani. Yani ben bunun e, uzun dönemde çocukların e, yani yaratıcılığı olsun, e, spontanitesi olsun, kendiliğindenliği olsun gibi birçok şeyi ciddi şekilde sekteye uğratacağından e, kaygılanıyorum işin doğrusu yani.
Hı hı. Hı hı. Şimdi e, e, Doğadaki Son Çocuk kitabıyla e, Richard Louv zaten doğadan kopuşun e, en başta dikkat bozukluğu e, olmak üzere birçok e, nöropsikolojik e, bozukluklara da yol açtığını e, çok güzel bir şekilde anlattığı bir kitap vardı. Dilersen hocam şöyle yapalım, bir müzik arası verelim. Müzik arasından sonra e, bütün bunlara nasıl engel olunur?
Olur.
E, benim son zamanlarda gene okuduğum ve ilgimi çeken overparenting diye bir mesele var.
Hı hı.
Türkçe'ye nasıl çevrildiğini bilmiyorum ama e, aşırı ebeveynlik,
Helikopter ebeveynlik diyorlar. Helikopter ebeveynlik diye belirtilebiliyor. Helikopter ebeveynlik diye şey yapılabiliyor.
helikopter ebeveynlik.
Evet, evet, evet.
<laughs> İlginçmiş Türkçesi. Ee, o kısım...
Etrafında dönüyorlar çocuğun böyle.
Aa, e, pervane ebeveynlik yani.
Evet, pervane pervane gibi. Evet, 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 evet.
Ha, okey, tamam. İstersen Duke Ellington, John Coltrane'den e, In a Sentimental, e, Sentimental Mood dinleyelim. Sonra e, aşırı ebeveynlik, pervane ebeveynlik ya da overparenting'e geçeriz.
Olur.